Merhaba arkadaşlar, Kripto Sepetim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizle beraber genel bir piyasa analizi yapacağız. Bitcoin'e bakacağız. Altcoin'lerdeki son durumu analiz etmeye çalışacağız. Videoyu atlamadan dikkatli bir şekilde izlerseniz sizin için daha faydalı olacaktır. Kanala abone olarak, videoyu beğenerek ve yorum atarak da bana destek olabilirsiniz. Yorumlarda belirttiğiniz altcoin'lere canlı yayınlarda özellikle bakmaya çalışıyoruz. Canlı yayın açamadığımızda da video atıyorum. Videolarda da artık altcoin analizlerine başlayacağız. İstediğiniz altcoin'ler varsa bunları yorum kısmında belirtebilirsiniz. Her gün altcoin analizleri gelecek arkadaşlar. Bu yüzden kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerek Bitcoin'de başlamak istiyorum. Bitcoin şu anda tam 32.500 seviyesinde ve 32.500 seviyesinin altına kırma ihtimali var arkadaşlar. Bunun sebebi de şu aslında, destek direnç noktalarına baktığımız zaman benim için destek noktası olan 33.300 seviyesini kırmış durumdayız ve şu anda açıkçası böyle bir sıkıntılı konumdaymışız gibi duruyor. Çünkü 32.300'ün altına ne zaman sarksak, ne zaman kapanış gelse o zaman bir düşüş görüyoruz. Hatta 30.000'i birkaç kez denedik bu yüzden. Bu sebepten dolayı buradan bir düşüş gelme ihtimali söz konusu olabilir. Dikkatli olmak gerekiyor açıkçası. Farklı bir indikatör olarak da arkadaşlar 20 günlük ortalamamız bir direnç haline gelmiş aslında. Gördüğünüz gibi 20 günlük ortalamayı uzun süreden beri kıramıyoruz aslında. Yani uzun süredir kıramadığımız için de burası artık bizim için bir direnç noktası olmuş. Ama buranın kırılması gerekiyor artık çünkü böyle aşağı yönlü düşüşler geldiğinde tabii ki Bollinger bantlarımıza da bir daralma oluyor. Yani hacimde bir azalma söz konusu olduğu için yavaştan bir yönümüzü belirlememiz gerekiyor bu konularda. Günlük grafikte böyle bir analiz çıkartabiliriz. Yani Bollinger bantları artık çok fazla daraldı. Buradan sonra herhangi bir yöne düzeltme gelecektir. Yani yukarı yönlü veya aşağı yönlü bir hareket göreceğiz. Sadece bu yakın zamanlarda göreceğimizin analizidir bu. Yani tabii ki bu piyasa zaten iki yönlü. Hedefin ne tarafa doğru gideceğini tahmin etmek tabii ki farklı indikatörlerle çözülebilir. Fakat şu anda bizim için Bollinger Bandı yakın vadede bir tarafa kırılım gelebilir diyor aslında. Benim için böyle bir durum söz konusu Bollinger Bantlarında. Bu da bizim için güzel bir analiz oluyor aslında. EMA değerlerimizde de dediğim gibi 20 günlük ortalama bizim için bir direnç konumuna denk gelmiş. Direnç konumuna denk geldiği için de burayı kıramıyoruz. Umarım ki bunun üst yönlü bir hareket gelir ve artık 200 günlük ortalamamıza deneriz. 39.000 hatta 42.000 üstüne atmamız gerekiyor tabii ki tam anlamıyla sıkıntı geçti diyebilmek için. Bakıldığı zaman grafikte hala 30.000'i deneme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Ben 30.000'de de kadememe girdiğimi, ilk kademe alışlarımın yapıldığını söylemiştim. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bunları söyledik arkadaşlar. Şöyle 240 yani 4 saatlikte baktığımız zaman aslında bizim için yakın vadede bir düşüş söz konusu. Son 4 saatte bir düşüş geldi. Şöyle destek direnç noktalarımızı açtığımız zaman benim aslında canlı yayında dile getirdiğim bu kırmızı çizgi arkadaşlar buradaki red konumuydu. Yani buradan red yeme ihtimalimiz yüksek arkadaşlar.
Pozisyon olarak pozisyonlar burada bitirilebilir veya farklı pozisyonlar açmak isteyen arkadaşlar için de bu pozisyonlar beklenebilir demiştim ve buradan da güzel bir şekilde reddi yedik. Bu reddi yememizle beraber açıkçası 33.300 seviyesinin altına kırmaması gerektiğini düşünüyordum. Yani bizim için burası bir destekti. Fakat bunun altına kırıldı ve şu anda bayağı büyük bir düşüş geliyor. 32.500 seviyesindeyiz. Umarım ki buradan daha fazla aşağı kırmayız. Çünkü burada da bir destek noktamız söz konusu. Yani 32.500 kırılırsa bizim için 30.000 seviyelerini beklemek olanak olacak arkadaşlar. 30.000 seviyelerine kadar düşme ihtimalimiz söz konusu olacaktır. Burada da bir düşüş söz konusu. Şöyle Tondemark'a baktığımız zaman aslında burada şöyle bir analiz çıkartabiliriz. Burada şu anda kırmızı 1 yakmış durumda arkadaşlar ve kırmızı 2 ile beraber daha da fazla düşebiliriz. Bunu söylemek gerekiyor. Yani buradaki kırmızı mum kapanışı gelirse ve buradan daha sonra tekrardan kırmızı mum açarsak ve onun kapanışıyla beraber daha da aşağılara düşebiliriz. 30.000'i bekleyebiliriz. Tabii ki bu konumlarda çok fazla fake atlar ve fake up'lar yapılıyor. Çünkü burada da gördüğümüz gibi aslında bu direnci kırılmaması beraber düşüş gelmişti. Burada da hani bir destek noktasına tutunup yukarı yönde hareket gelme ihtimali var. Yani bu pozisyonda açıkçası bana sorarsanız çok fazla düşüş ihtimali gözükse de yükselme ihtimali de birazcık yüksek. Çünkü burada çok fazla piyasanın fake attığı konumlardayız. O sebepten dolayı burada hani destek noktası olarak görülüp işlemlerde açan insanlar olacaktır. Açıkçası bu da bir mantıktır ama ben bu noktada kısa vadede düşünüyorsak, yani işlem açacaksak açıkçası stoplu olmasının en doğru olduğunu düşünüyorum. Yani burada risk alabildiğimiz kadar stop koyup ondan sonra işlem açmak en doğrusu olacaktır. Çünkü düşüş ihtimali birazcık yüksek. Yani bana kalırsa destekten destek alıp yukarı yönlü gelme ihtimali birazcık daha fazla ama düşüş ihtimali de gözüküyor indikatörlerde. Böyle bir durum söz konusu. Desteğimizin de kırılmasından dolayı böyle bir durum söz konusu. Umarım ki buradan yukarı yönlü hareketler gelir. Herkes de kar eder. Dediğim gibi yani bu pozisyonda işlem açacaklar da stopsuz işlem açmaması gerekiyor. Başka da söyleyecek çok da bir şey yok aslında Bitcoin'de. Böyle bir durum söz konusu. Umarım ki yarın daha güzel ekranlarla sizi karşılarız. Her gün video atmaya çalışıyorum. Video atamadığımda canlı yayınlar yapıyorum. Canlı yayın yapamadığımda da video atıyorum. Yani genelde her gün video atmaya çalışıyorum. Bildirimleri açarak, abone olarak bana destek olabilirsiniz. Tabii ki bu tarz videolardan da daha önce haberdar olmuş olacaksınız arkadaşlar. Şöyle Total 2 verisine baktığımda da benim için önemli bir veri olan 800 bandına çıkmamız gerekiyor açıkçası. Burayı kırdıktan sonra daha güzel hareketler geleceğine inanıyorum açıkçası. Umarım ki bu hareketler de gelir ve Total 2'de de güzel konumlara erişiriz arkadaşlar. Çok da fazla söyleyecek bir şey yok aslında. Yorumlarda belirterek siz de istediğiniz altcoin analizlerini bekleyebilirsiniz. Herkesin istediği altcoin analizlerini canlı yayınlarda ve videolarda yapmaya çalışacağım. Yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Umarım ki bol kazançlar elde edersiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım ki bol kazançlar elde edersiniz. Bay bay.